Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün kıyır kıyır çok lezzetli harika bir elmalı kurabiye hazırlayacağız. Elmalı kurabiyeyi bu şekilde denerseniz inanın favori tariflerinizden bir tanesi olacak. üç tane orta boy elmamı yıkadım ve kabuklarını soyuyorum. İstediğiniz elma çeşidini kullanabilirsiniz. Kabuklarını soymuş olduğum elmayı rendeliyorum arkadaşlar. Rendenin büyük yeriyle olacak. İlk defa arkadaşımla tattığım, tadı harika, şekli şahane olan bu kurabiye tarifini sizler de mutlaka denemelisiniz. Elmaları soydum ve rendeliyorum arkadaşlar. Sizler beni bu tarifi ilk defa tanıyorsanız lütfen henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden kolay ve farklı tarifleri bulabilirsiniz. Elmaları bir tane tavanın içerisine alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı toz şekeri döktükten sonra ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte devamlı karıştırarak elmaları yumuşayana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Elmalar suyunu bırakacak ve tekrar çekmesi gerekiyor. Mutlaka devamlı karıştırın ki yanmasın ve eşit şekilde pişsin. Bu iç harcı istediğiniz elmalı kurabiyelerde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Elmalar suyunu salmaya başladı ve yumuşamaya başladı arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi suyunu çekmeye başladı. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu toz tarçın serpiştiriyorum. Daha az veya fazla da kullanabilirsiniz ama bir tatlı kaşığı tam ölçü oluyor arkadaşlar. Daha sonra da içerisine isteğe bağlı dört beş tane ceviz ilave ediyorum. Küçük küçük doğradım ben. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Artık ocağımızın altını kapatalım ve elmalı iç harcımızı kenarda soğumaya alabiliriz. Hamur için yoğurma kabı içerisine yüz elli gram oda ısısında tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağını, iki yemek kaşığı dolusu yoğurt, ardından yarım su bardağı pudra şekerini ve yarım pakette kabartma tozunu alarak karıştırıyorum. Tereyağı yerine isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri karıştıktan sonra unumuzu azar azar ilave etmeye başlayacağız. Ben toplamda dört buçuk ila beş su bardağına yakın un kullandım. Size de kontrollü olun. Ağızda dağılan harika bir kurabiye oluyor. Hamur bu şekilde karıştıktan sonra artık elimizle yoğurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlere kıvamını da göstereceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Tarif hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Ve sizler nasıl tarifler hazırlıyorsanız lütfen onu da yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bu hamur tam tutuyor arkadaşlar. Sizler de deneyin, farkı göreceksiniz. Artık elimle hamuru yoğurmaya başlıyorum ve kıvamını sizlere göstereceğim.
Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Ele yapışmıyor ve dağılmıyor kum kum. Artık şeklimizi vermeye geçebiliriz. Limon büyüklüğünde parçalayarak elimi yuvarlıyorum ve tezgahımda hafif silindir şeklinde hazırlıyorum ve parmak uçlarımla genişletiyorum. İsterseniz merdane kullanabilirsiniz ama arkadaşlar inanın gerek yok. Elle de hızlı bir şekilde şekil verebilirsiniz. Bu şekilde açtıktan sonra şerit olacak şekilde iç harcımdan ilave ediyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi bugün ay şeklinde elmalı kurabiye hazırlayacağız. Büyük porsiyon olacak. İki ucunu birleştiriyorum arkadaşlar geniş kısmından. Dikkatli bir şekilde kapatalım ve tekrar tezgahımızda yuvarlayalım ki kapansın ve üzeri düzgün olsun. Kenarları da sivri olacak arkadaşlar. Bu şekilde silindir şeklini getiriyoruz ve ay şeklini vereceğiz. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime kurabiyelerimi alacağım. Şeklimiz bu. Tabii siz isterseniz diğer farklı şekillerde de elma kurabiyenizi hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde de farklı ve gösterişli bir tarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hamurun kıvamını görüyorsunuz ve iç harcınız mutlaka soğuması gerekiyor arkadaşlar ki hamuru rahat şekil verin ve hamurunuz erimesin. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir şekilde hazırlanan çok lezzetli kıyır kıyır bir kurabiye olacak. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde tamamlamaya devam ediyorum. Son hamurumu da aynı şekilde tamamladım ve tepsime alıyorum. Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında ortalama yirmi dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Üzeri hafif pembeleşecek. Altı da hafif kızaracak. Kurabiyem fırından çıktı. iki dakika sonra üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum arkadaşlar. Mutlaka bu işlemi sıcakken yapın ki pudra şekeri kurabiyenin üzerine yapışsın.
Bu tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bir kere denerseniz inanın favoriniz olacak bir tarif. Şekli bu şekilde arkadaşlar ve görseli harika oluyor. Sizlere iç dokusunu yakından da göstermek istiyorum. Hamuru dağılan, ağızda eriyen şahane bir kurabiye. Şeklimiz böyle. İç harcı da ve iç dokusu da bu şekilde. Mutlaka denemelisiniz. Hamurun kıyılığını görüyorsunuz arkadaşlar. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.